İçimde çözemedim sesler. Şu anda tüm bağımı kessem, tozunu yuttum sokaklara. Yine direndik yıllara. Seslendim bulutlara, başımda dert soğuk kara. Duymuyor kimse, duymuyor, duymuyor beni Ankara.
İçimde çözemedim sesler, şu anda tüm bağımı kessem, tozunu yuttum sokaklara. Yine direndik yıllara, seslendim bulutlara, başımda dert soğuk kara. Duymuyor kimse, duymuyor, duymuyor beni Ankara.
Garip işanlarında sahaflar, sabah karanlığında gölge ruhlar, yol kenarlarında leylak, papatya zambak, şık giyimli bir bürokrat, çıkarken her yokuş gözünde cinnah ve kaybolurken hep sabahların şu anlamı. Çıkarken her yolum sana, başlamıştı çoktan ağrılar bu pankreasta. Gri soluklar, boğazda atkılar, kinle kaplanan suratlar. Sen herkes değilsin, garip sancısın vakitsiz. İçimde bir sessizlik, ölümsüz belirsizlik. Önümden geçti günler, savaş marşı çaldı sanki. Sırılsıklam köpekler, ölümcül ihanetler. Uçarken alçaklardan çakıldım bulutlarda. Denizde yandım, boğuldum karanfil sokakta. İnatla kıyıya vurdum bozkırın sabahlarında. Ve şarkılarda bir yer buldum, gömüldüm orada.
İçimde çözemedim sesler, şu anda tüm bağımı kessem, tozunu yuttum sokaklara. Yine direndik yıllara, seslendim bulutlara, başımda dert soğuk kara. Duymuyor kimse, duymuyor, duymuyor beni Ankara.
Deniz dibinde terleyen bir enkaz, huzursuz, vakitsiz yaşlanıldı farka varmadan bir anda. İçimde karla kaplı bir heykel var, ayazda çorak toprak kadar sertti kalbim artık. Vursalar kazma girmez, yüzümden öfke düşmez. Ömür geçer bir dakika geçmez, konur sokakta bir akşam bir saat bitmez. Kopsun ipler, durdu saatler, gözlerim yanarken örgütlü telaşeler. Çirkinleri sever bu gökyüzü, merak etme. Kayboldum doğru günde, gömüldüm yanlış yerde. Hatalar tarihiydi, hezimetli döngü. Gözlerimle sövdüm her şeye, kalbimle güldüm. Hiç olmayan bir yerde, en olmadık zamanda. Başkasından hayat provasıydı sanki bunlar. Sığmaz oldu yüzüme bu dipsiz öfke. Şık giyimli bürokrat, ölü bulundu bir evde.
İçimde çözemedim sesler. Şu anda tüm bağımı kessem, tozunu yuttum sokaklara. Yine direndik yıllara.
Bunda dert soğuk kara. Duymuyor kimse, duymuyor, duymuyor beni Ankara.
İçimde çözemediğim sesler, şu anda tüm bağımı kessem, tozunu yuttum sokaklara, yine direndik yıllara, seslendim bulutlara, başımda dert soğuk kara. Duymuyor kimse, duymuyor, duymuyor beni Ankara.